Herkese merhaba arkadaşlar, yeniden bir Brawl Stars bölümüyle daha karşınızdayım. Geçenlerde bir detay videosu paylaşmıştım. İnanılmaz sevdiniz. Ben de hemen bir ikincisini patlatmak istedim. Bu videoyu da like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Ama videoyu geçmeden önce arkadaşlar, bu akşam saat yedide abi Nonolive canlı yayın sayfamda canlı yayında olacağım. Ve inanılmaz bir canlı yayın, çekilişli bir canlı yayın sizleri bekliyor. Hemen videonun açıklamalar ve yorumlar kısmında olan canlı yayın sayfam olan Nonolive'ın linkine tıklayıp yayına gelmeyi akşam yedide unutmayın değil mi? Hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle videoya geçmeden önce sneak peek videolarında fark etmediğiniz detaylar videosuna hoş geldiniz yazmış Enes kardeşim. Bu arada kendisinin de Enessi Y T adında zaten geçen de bahsetmiştim bir YouTube kanalı var. Destek verip benden selam yollarsanız arkadaşlar gerçekten sevinirim. Aşağıya onun da açıklama kısmına linkini koyacağım YouTube kanalının. Hemen abi ilk etaptan başlayalım. Gerçekten şok olacağınız detaylar var. Ben özellikle durdurup durdurup bu detayların üzerinde duracağım. Evet arkadaşlar, şimdi mesela burada bu görüntü arkadaşlar aşağıda yazmış, bu resim Brawl Stars'ın resmi hesabında paylaşıldı ve tanıtılmayan bir skin var diyor. Sizce kim diyor. Yani ilk önce arkadaşlar şöyle bir resme baktığımızda bu resim abi dediğim gibi Brawl Stars'ın resmi hesabında paylaşıldı ve yeni abi açılış animasyonu, hani oyuna girdiğimizde açılış animasyonu oluyor ya arkadaşlar, yükleme ekranı. E, yeni yükleme ekranımız bu abi. Burada Enes'in de yazdığı gibi arkadaşlar şu an videoyu duraklattım bilerek, muhtemelen yüzde doksan dokuzunuz bunu fark etmiştir ama fark edemeyenler de olabilir. Bir kostüm var arkadaşlar, hiçbir şekilde tanıtılmayan ve başta da yazdığım üzere beni benden alan, bence oyunun en iyi kostümü olacak. Yani sekiz bitin of havasına çok benziyor. Eğer ki ateş animasyonları da bir o kadar şu an gördüğümüz bu kostüm kadar egzantrik olursa oyunun açık ara en iyi kostümü olur. Ve az sonra zaten fark edemeyenler de artık fark etmiştir bu kostümü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar duvarları delen bir Jacky var. Daha doğrusu binaları yıkan bir Jacky var abi. Görüyorsunuz, bakar mısınız abi? Abi mükemmel bir skin değil mi yazmış? Ya mükemmel ne oğlum? Oyunun en iyi kostümü lan. Oğlum oyunun en iyi kostümü ve arkadaşlar yani şuradan bir e, detay alalım hocam. Bir uzun uzak çekim değil de şuradan bir bakalım ilk önce. Arkadaşlar şuradan baktığımızda zaten şehir teması olduğunu biliyorsunuz. Yeni güncellemenin şehir teması. Ve gördüğünüz gibi bu e, makinenin ismini unuttum. O makinasıyla bütün binaları yıkıyor. Tozu dumana katmış geliyor abi. Hatta burada yeni karakter Surge'den de abi dikkat çeken şey direktmen Jacky'nin bu kostümü olmuş. Sizlere bu videoda yorumlar kısmında size soracağım bir soru var. Bu videonun sorusu olarak kabul edebilirsiniz. Burada gördüğünüz kostüm Jacky'nin kostümü hiçbir şekilde tanıtılmadı ve arkadaşlar şöyle bir baktığımızda gerçekten oyunun en iyi kostümü gibi duruyor. Eğer ki ateş animasyonları da bir bu kadar egzantrikse. Sizce arkadaşlar bu kostümün adı ne olur ve kaç yeşil taşa satılır? Yorumlar kısmında mutlaka fikrinizi be- e, bekliyorum. Robotik bir isim olacağını düşünüyorum ben açıkçası. Çünkü robota benzetmişler ve her yerinde dikenli dikenli bu makine çok iyi. Yani inanılmaz bir kostüm olmuş. Hemen bir ikincisine geçelim, ikinci detaya. Burada ise Genie'nin aksesuarını kullanınca canı fulleniyor demiş. Abi burayı birazcık yavaş geçmek istiyorum. Yani böyle durduru durduru çok hızlı geçmiş.
Ee, Enes. Arkadaşlar şurada aksesuarına bastığı anda bakın canı fulleniyor. Abi bu şaka mı? Bakın arkadaşlar aksesuara basıyor ve Gene'in aksesuarı bastığı anda abi canı fulleniyor. Gerçekten bu da inanılmaz bir özellik olmuş. Nasıl buldunuz arkadaşlar? Yani Gene'nin aksesuarına bir buff gelmiş ve bastığı anda arkadaşlar canı fulleniyor. Eski aksesuarında bildiğiniz gibi sadece geri ittiriyordu ve iki yüz can basıyordu benim bildiğim, ya da daha da düşük olabilir bilmiyorum ama bu sefer abi hem ittirebilecek hem de e, ayrıyetten arkadaşlar canını fullüyor. Ya, tamamen fullüyor. Canı kaç olursa olsun fullüyor. ikiye düşürülmüştü bildiğiniz gibi en son ama bu gerçekten çok güçlü olmuş. Bu iki prizde aynı delikler var demiş arkadaşlar. Hem sekiz bitin prizinde hem de e, şeyin prizinde, Surge'ün prizinde aynı deliklerin olduğunu görüyorsunuz. Bu da abi ikisinde robot olmasına kaynaklanıyor. Muhafız Rico'nun aksesuar efekti sonunda yenilendi demiş abi. Buradan muhafız aksesuarı, Muhafız Rico'nun aksesuarı eskiden aynıydı bildiğiniz gibi ama daha değişik şeyler atıyor artık gördüğünüz üzere. E, yenilenmiş bir aksesuar var arkadaşlar. Böyle değişik toplar atıyor. Güzel, bence güzel. Sakura Spike'ın da aksesuar efekti yenilenmiş. Bunları nasıl buldunuz yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar hep detay dediğim gibi. Ee, burada aksesuarının efekti de değişmiş. Bence çok tatlı olmuş Spike için. Ama Robot Spike'a gelse daha sevinirdim çünkü ben onu kullanıyorum. Ve ayrıca arkadaşlar mağara arası, burası çok önemli. Çünkü bakın arkadaşlar burası çok önemli. Ve ayrıca mağara arası artık ismi tersten yapmışlar arkadaşlar. Mağara arasının yani ne olacak? Onu bir şey yapayım. Arası mağara mı olacak? Yani ben anlamadım burayı ama ismini tersten yapmışlar arkadaşlar. Bu da bu arada dediğim gibi hani bunların hepsi e, sneak peek videolarından detaylar arkadaşlar. O yüzden hani değişik bir şeyden değil. Bunların hepsi geleceği kesin yani, bunu söyleyeyim. Hani burada bir e, yorum yapmıyorum. Bunların hepsi geleceği kesinleşmiş şeyler ve detay bunlar. Sneak peek detayları. Ve gördüğünüz gibi mağara arasının ismi tersten artık yazılacak. Çünkü nedenmiş abi? Artık harita tersine dönüyor. Çalı olan yerler boş. Boş olan yerlerde ise çalı olacakmış artık arkadaşlar. Mağara arasında yani tamamıyla değiştirecek, mağara arasının konseptini tamamıyla değiştirecek bir e, yenilenme bu remodel. Siz bu gelen mağara arasına gelen remodel hakkında ne düşünüyorsunuz? Ya şöyle düşünün arkadaşlar. Boş olan yerlerin hepsinde çalı, çalı olan orta kısımda boş yapmışlar. Bu ne gibi bir şekilde mağara arasını değiştirebilir? Sizce bu daha mı güzel olmuş, daha mı kötü olmuş? Bunu da e, fikrinizi bekliyorum. Burada bol bol fikrinizi bekliyorum. Çünkü çok değişen, çok güzel şeyler var. Brawl Pass alınca artık böyle efektler varmış arkadaşlar. Efektleri görüyorsunuz. Brawl Pass'i aldığımızda bu şekilde efektler geliyor. Ne kadar önemli bilmiyorum ama efekt olması güzel. Ve kazanan ve kaybeden koltuğun yüzlerinde küçük değişiklikler var. Arkadaşlar Colt şaşı olmuş. Bakar mısınız göze? Baba. Baba sağ göze bak oğlum, <laughs> sağ göz yemin çok komik ya. Bu ise Shelly'nin kaybetme animasyonuymuş arkadaşlar. Bu şekilde bir kaybetme pozu almış kendine. Bu sembol ise yeni oyun modunun sembolü demiş arkadaşlar. Orada ismin üzerine geldiği için tam yapamamış ama canavar sembolü, yani ee, yaratık sembolü ve şu an boş olan yer bu oyun modu ile doldurulacakmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ve ayrıca Clash Royale'de de olan Brawl Pass alınca isim renginin değişmesi Brawl Stars'ta da geliyormuş. Şurada Kod Karios diyor arkadaşlar. Orada baktığımızda pembeden kırmızıya, kırmızıdan sarıya, sarıdan turuncuya bir sürü rengi olduğu görüyorsunuz. Bu şekilde bir Değişiklik gelmiş abi buraya da. Ve ayrıca burada yeni oyun modundaki boss kırmızı arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Yani e, ama bize tanıtılan boss mavi değil mordu diyor. E, orada bir şaka yapmış herhalde. Mordu ama burada kırmızı. Devam o ki bu boss yeni gelecek karakter olabilir demiş arkadaşlar. Çünkü Max ve Surge ailesi ile aynı renkte. Siz ne düşünüyorsunuz demiş ve bence burası gerçekten çok önemli. Hatta bunun Kaiju olabileceğiyle alakalı da bazı haberler var arkadaşlar. Sizce yeni karakter bu mu acaba? Acaba acaba diyorum. Başka bir şey demeyeceğim. Ve burada ise üç tane bölge olan sıcak bölge haritası var demiş. Yani sıcak bölge artık değişti mi? Böyle mi olacak oğlum? Ortada mı da mı bir yani ne bileyim değişik bir şey olacak. Ve bence gelen yine aksesuar bufflarından en iyilerinden biri arkadaşlar. Leon'u çok güçlendirecek ve bizim bin kupa serilerimiz vardı bildiğiniz gibi ve hatta bu sezon Leon'u da abi otuz bin kupayı kasmam yanında abi Leon'u da bin kupa yapmayı düşünüyorum bu sezon. Ve yeni gelen e, aksesuar buff'ı ile birlikte Leon'un aksesuarı arkadaşlar artık hemen ölmeyecek göründüğü üzere. Bakın bir vurdu, iki, üç, neredeyse Boy'la Tera üç dört kez vurdu ve ölmedi arkadaşlar. Yani demem o ki çıkarttığımız üç tane klon çıkartabiliyorduk bildiğiniz gibi Leon'un aksesuarıyla. Bu klonlar arkadaşlar hemen bir vuruşta ölmüyor artık. Belli bir canı var ve o can bitince ölüyor. Bence bu Leon'u baya baya güçlü yapacak, onu da söyleyeyim. Bu arada diğer rozette on altı bin ve otuz binde açılıyormuş arkadaşlar. Rozetleri gördüğünüz gibi. Onu da söyleyeyim. Diğeri de elli bin galiba. Ve bu şekilde de Enes'e yani Enes'e çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi YouTube kanalının linkini aşağıda açıklamalarda bulabilirsiniz. Bu detay videosundan ötürü. Leon'u da bin yapacağım demiştim arkadaşlar bildiğiniz gibi. Bugün de son birkaç tane daha Leon'la maç atıp özellikle sizlerle beraber, bu arada Kurt Adam Leon hala gelmedi. Yani gelmesini istiyorum ama bir türlü gelmedi. Herhalde Cadılar Bayramı'nda tekrardan gelecektir oyuna. Ee, Kurt Adam Leon alamayanlar için de İskeletor Piper ve Cadı Shelly, onların üçünü de almayı düşünüyorum. Ee, kıssadan ise arkadaşlar tekrardan bir yorumlayalım mı abi? Yani şu detay videosunu tekrardan bir yorumlayalım mı? Benim abi bu detayda en çok ilgimi çeken şey açık ara e, yani Jacky'nin kostümü oldu. Bildiğiniz gibi arkadaşlar kostüm meraklısı biriyim. Kostümleri aşırı seviyorum. Herhalde bu da oyuna olan tutkumdan dolayı abi. Beni kostümler, yani yeni karakterler de eyvallah çok heyecanlandırıyor beni ama kostümler arkadaşlar ayrı bir heyecanlandırıyor beni, bilmiyorum. Yani oyunu çok seviyorum abi ve kostümleri dört gözle bekliyorum ve Jacky'nin kostümü bana oyunun açık ara en iyi dış görünüşü sahip kostümü gibi geldi. Hatta gibi gelmedi, öyle olduğunu düşünüyorum. Bu arada bir dakika kardeşim, oraya geliyorsun alıyorsun, hayırdır birader ya. <laughs> Yani bunu alabileceğini mi düşündün gerçekten? Ciddi misin ya? Are you ciddi mi ya? Allah Allah. Yani dış görünüşü kadar egzantrik ve ilgi çekici bir atış animasyonunda olursa arkadaşlar, eğer ki Leo şeyin Jacky'nin yani açık ara oyunun en güçlü karakteri, en güçlü ko- e, ah, her şey karıştı hocam, dur maç yapamıyorum ya. Açık ara oyunun en iyi kostümü olur. Sizin bu konudaki fikrinizi her yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ha, bilmiyorum ya. Ve yani ismi ne olur arkadaşlar? Robo, robota benzetmişler zaten. Hani en son gelen Surge karakteri de robottu. Sizce ismi ne olur abi bu Jacky'nin? Yani inşaatçı Jacky'yi aldığıma pişman oldum. Gerçi olmadım. otuz taş bir şey olmaz ama kalsın yani. Yani kostümlere dediğim gibi hayranım hocam. Kostümler ayrı bir ilgi alanı.
Ee, ama ben aşırı beğendim arkadaşlar ya. Öyle söyleyeyim ya. Gerçekten aşırı beğendim ben. Allah kahretsin ya. Allah kahretmesin ya. Oğlum beni mi buldunuz lan? Lan beni mi buldunuz ya? Scorpion neredesin kardeşim ya? Oğlum adamlar acayip güçlendi ya. Yine en böyle değişime giden ve en böyle garibime giden güncellemelerden biri de, detaylardan biri de abi. Ee, şey siz söyleyin arkadaşlar. Lan bir tanesini tuttur geri zekalı herif ya. Oğlum var ya adamlar en güçlüsü oldular lan. Lan yemin ediyorum var ya şu Carl benim hayatımı sonlandırdı orada. Çok güçlü oldular baba, ne yapacağız bilmiyorum ya. Vallahi arkadaşlar çok güçlü oldular bilmiyorum ama. Yani e, yeni karakterin arkadaşlar gelebilirtesi. Yani oradaki kırmızı şey yeni karaktere mi ait? Çünkü canavarların yazı diye bir konsept getirdiler ve onunla alakalı bir güncelleme gibi gelmedi bana. Daha çok işte Max'in ailesi falan filan soy ağacı derken arkadaşlar öyle bir güncelleme geldi. Hani bilmiyorum ne olacak. Bir dakika baba, bir dakika bir dakika, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Oğlum ölme lan lan ölme lan, manyak herif ya, manyak herif ya, manyak herif ya. Lan böyle bir şey yok ya. Vallahi bilmiyorum bu konudaki sizin görüşünüz ne arkadaşlar ama bence e, bu da yeni karakter Kaiju da gelebilir. Bu arada arkadaşlar oyuna bu Jacky kostümü Temmuz'da tanıtılmadığına göre demek ki Ağustos'ta gelecek. Çünkü altı Temmuz'da bilindiği üzere yeni güncelleme gelecek abi oyuna. Ve yine Ağustos ayında gelebilecek iki üç tane kostüme de detay parantez açmak istiyorum arkadaşlar. Tabi bu canlı yayında söylerim ama bu akşam yedideki canlı yayında şöyle söyleyeyim. B'ye yeni bir kostüm daha gelecek arkadaşlar. Archvillain B Ağustos ayında gelecek. Onu söyleyebilirim. Onun haricinde Crow ve mister P'ye de arkadaşlar Ağustos ayında iki tane bomba gibi bir kostüm bekleyin. Diyeyim ben size, videoyu burada noktalandırayım. Yine hem detay verdiğimiz hem güncelleme ile ilgili ipuçlarını paylaştığımız yine sizlerin hoşuna gidebileceğini düşündüğüm bir bölüm oldu. Like atıp kanala abone olmayı ve hala Nonolive canlı yayın sayfamı takip etmiyorsanız da aşağıdaki açıklamalarda ve yorumlar kısmında bulunan Nonolive canlı yayın sayfamın linkine tıklayarak beni orada takip edip her akşam saat yedide açarız muhtemelen yine arkadaşlar orada da. Belki öğlen de yayın açabilirim orada, bilmiyorum. Yayınlara katılmayı unutmayın diyeyim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.